Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No yetmiş yedi, İpek Yolu, Van.
Telefon dört yüz kırk dört altmış beş sıfır bir.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü T V ana haber bültenini sunar.
Karıştırmıyorsunuz. İkisi çok farklı şeyler. Eş sesli sözcükler. Bakın mesela yazılışları aynı ama çok güzel, evet.
Ak,
Başka?
e, mektep, e, okul, e, öğretmen.
Mektebin eş anlamı. Ha, çok güzel. Anlamlıyı anladınız mı? Anlamlı örnekler küçük, İri, ufak. Evet, başka?
Siyah, siyah, beyaz, zayıf, kilolu.
Çok güzel. Evet. Bu tamam mı? Şimdi yeni bir şey geçeceğiz.
Oldu.
Şey, e, abim bana öğretiyordu, yazıyorum, unutuyorum. Sonra bu şeyler var ya böyle sapan kuşlar. Ben ona ben Kadın Aile Hizmetleri Daire Başkanlığımızda başlatmış olduğumuz okuma yazma kursuna çok büyük bir ilgi var. Çünkü hanımlarımız e, hep aynı dertten müzdarip. Diyorlar ki işte biz hastaneye gittiğimizde sıramızın nasıl geldiğini anlamıyoruz. Otobüse bindiğimizde araç nereye gidiyor bilmiyoruz. E, bu ve bunun benzeri gibi konularda e, bilgi sahibi olmak için okuma yazmaya çok büyük rağbet var. E, biz de kendi bünyemizde hem sabah hem öğleden sonra olmak üzere okuma yazma kursu başlattık. E, ve e, yıl sonuna kadar da e, bu talepler arttıkça da biz devam edeceğiz. Çünkü inanılmaz talep var. Kadınlarımız da çok memnun. Çünkü merkezimizde sağ olsun Sayın Valimizin destekleriyle de çok güzel imkanlar sunuyoruz.
E, küçük E.
Bunlar sen mi yazdın abla?
E vallahi ben yazmışım. Kim yazacak?
Ha, bu L.
Bu da L'dir. Bu A'dır.
Bu büyük A mı?
A. Ha büyük A.
Bu? Bu?
Bu küçük A. Ee, biz geliyoruz harfleri anlamaya, yazmaya, Türkçe öğrenmeye. Ben Türkçem çok güzel değil. Dedim ben Türkçe güzel konuşayım. Bir topluma bir yere giderken e, heyecanlamayayım. Çok şükür yazıyorum. İnşallah okuyacağım da. Ee, başka Sayın Valimize teşekkür ediyorum. N, N, küçük N.
Hmm, maşallah. Sen daha önce gittin mi?
Heh, M. Ee, iki bin ne kadar altıda git iki bin altıda gitmişim. O zaman cumartesi pazar tek vardı.
Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No yetmiş yedi, İpek Yolu, Van.
Telefon dört yüz kırk dört altmış beş sıfır bir.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü T V ana haber bültenini sundu.